Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber TikTok'ta beğeni kazanma yöntemlerine bakacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bizim eski TikTok profillerimizden birisi mevcut. Bugün mevcut olan farklı farklı videolarımızdan herhangi bir tanesine beğeni takviyesi yapacağız. Sizler de kolay, güvenilir bir şekilde TikTok hesabınızdaki beğeni sayılarınızı artırabileceksiniz ve artık herhangi bir şekilde beğeni ile alakalı bir probleminiz kalmamış olacak. Total beğeni sayımızdan da anlaşıldığı üzere on üç bin beş yüz tane beğeni sayımız var. Şimdi gelin bunları hızlı bir şekilde arttıralım. Bugün sizlerle beraber S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz. Üstelik bu işlem oldukça kolay ve oldukça hızlı bir şekilde oluyor. Bizler sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak buradan ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla arkadaşlar TikTok hesaplarımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani tamamıyla şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Hangi posta gönder? Mesela son postumuzun kaç tane? O zaten son postumuzun bayağı beğeni sayısı varmış. Sondan bir önceki postumuzun dört yüz yetmiş altı beğenisi var. Hadi gelin bunu yükseltelim. Şimdi S M M nokta com nokta T R sitesine geldiğinizde bu işlemi hem ücretli hem ücretsiz yapabiliyorsunuz. Fakat biz ilk önce sipariş vereceğiz. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformunun yer aldığını ve bu platformlarda hesaplarınızı geliştirebildiğinizi görebiliyorsunuz. Ben buradan TikTok bölümüne geçiş yapıyorum. Bakın Twitter'la Instagram'ın hemen arasında yer almakta. TikTok'ta izlenme, takipçi, beğeni, canlı yayın izlenme, yorum gönderi, paylaşım gibi farklı farklı seçenekler de var. Ben buradan beğeni butonuna tıkladım. Servis butonuna tıklayarak da bir tane de servis seçmem gerekiyor arkadaşlar. Yine burada da farklı farklı servisler var. Ben hemen bir tanesine şöyle tıkladım arkadaşlar. Geliyorum TikTok hesabıma. Beğeni göndermek istediğim herhangi bir tane videomu seçeceğim. Örneğin buradaki yüz altmış altı bin izlenen videoma gönderebilirim. Bağlantımı kopyalıyorum ve bunu gelip link bölümüne şöyle yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim beğeni adetini buraya gireceğim. Örneğin mesela bu post için bin tane beğeni göndermek istiyorum. bin tane beğeni yedi buçuk T L'ymiş. Bence oldukça uygun fakat bunun da ücretsiz yöntemi var. Birazdan göstereceğiz. Şimdilik sipariş butonuna tıklayarak bunun siparişini vermiş oldum. Artık benim postuma bin tane beğeni gelecek ve ek olarak total beğeni sayım on dört bin beş yüz tane beğeniye kadar çıkacak. Bunlar da yavaştan gelecektir arkadaşlar. Sitedeki bu ve bu tarzı bütün sosyal medya platformlarında aynı şekilde aslında benzer şekillerde sipariş verebiliyorsunuz. Bunlar da bu şekildeydi. Buradan bakiye ekle kısmına geçiş yaptığımızda siteye istediğiniz gibi bakiye ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. üç farklı ödeme yöntemi var. Dilediğinizi kullanarak bakiye ekleyebilirsiniz ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimize birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz ve kazandığımız bakiyeyi çekip kullanabiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun yaşarsak buradan destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda. Artık TikTok hesabımıza olan beğenilerimiz gelecektir. Yavaştan gelmeye başlamışlar dedim. beş yüz tane beğenimiz gelmiş. Video içerisinden kontrol ettiğimizde görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz kırk yedi dokuz yüz kırk sekiz tane beğenimizin de burada olduğunu görebiliyorsunuz. Anlık bir şekilde işlem sağlandı ve beğenilerimizin çoğu geldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.